Kahve içmek. Şimdi kahveyi hiç içtiniz mi bilmiyorum. Genelde kahve içerken ben şu an Jacobs içiyorum. Kahve içmek belki de dünyanın en mantıklı şeylerinden bir tanesi. Hani sinirleri alıyor. Mesela sabah uyanıyorsunuz mesela. Ben sabah uyanıyorum. E, para yok cepte çok fazla, üç kuruş beş kuruş para yok. Geçen maaş yeni yattı, altmış bin yetmiş bin lira. Şu an maaş yattığı için de gidip bir Japonya'ya ya da Tayland'a gitmek istiyorum. Şu an D J I Osmo kamera var. E, bu kahve <laughs> yani gidip de orada gece hayatını falan çekmek istiyorum. Efendim mesela Japonya'ya gidip de Japonya'da e, köyler falan filan oluyor. Japonya'daki köylerin belgesellerini falan çekmek istiyorum ama benim ne oraya gidecek bir param ne de e, zamanım var. Keşke bir tane okul bana Japonya'dan davet atsa da oraya gitsem de Japonya'daki köylerdeki belgeselleri falan çeksem yaşlı insanlarla. Ben belgesel çekmeyi çok isterdim. Mesela atıyorum Japonya'ya gidip köylerdeki belgeseller falan çekeyim. Böyle C N N Türk'te var ya, Cüneyt Öz <laughs> Cüneyt Öztürk gibi belgesel çekmek ister miydim? Ya çok fazla o belgesel çekmiyor. Bir tane gazeteci daha vardı. Ben belgesel çekmeyi çok isterdim. Mesela gideyim Japonya'ya. Japonya'ya gidip gidip orada belgesel çekmeyi çok isterdim. Hani köyler belgesel mesela. E, Tsugaru müzikleri var. Dazai Osamu'nun, Shuichi Tsushima'nın gittiği köyler falan filan var. Hani o köylerin belgesellerini falan çok isterdim. E, kahve içmek rahatlatıyor mu? Evet. Genellikle kahve içmek bir tık rahatlatıyor. Ama çok da değil çünkü kahve içtiğiniz zaman bir tık daha yaşadığınız berbat hayatı unutabiliyorsunuz. Mesela şu an ben ev ortamında kalıyorum. Berbat bir şey. Aile evinde yaşamak gibi saçma bir şey yok. Hani eğer aile evinde yaşıyorsanız gerçekten çok bok gibi bir ortamda yaşadığınızı bunu bilmeniz lazım. E, çünkü sürekli bir şey var. E, kendi eviniz değil, rahat değilsiniz ve yaşadığınız çevrede çok kötüyse söz gelimi. Ben şu an yaşadığım yer Balıkesir, küçük bir köy, kasaba gibi bir yer. Hani burada insanın mutlu olacağını falan sanmıyorum. Hani Tokyo'da, şu, e, Shinjuku'da yaşamak isteyen biri almış getirmiş, nerede yaşıyor? Burada yaşıyor işte, küçük bir tane e, kitaplık, bir tane de e, efendime söyleyeyim ne bu yatak. Hani burada yaşamayı kim ister? Kimse istemez. Ama ne yapıyorum böyle hani e, ev ortamında diye e, ev ortamında yaşadığım için sıkıntı oluyor. Kahve içiyorum bu yaşadığım e, kötü ortamı unutmak için. Hani kahve içmek bir tık rahatlatabiliyor. Hani mesela kahve içerken insan biraz daha sessizleşiyor. Kafein gidiyor mesela belki şeylerden, hormonlardan, hormonlardan falan. Ve insan rahatlamaya başlıyor. Bir tık yaşadığı sorunları unutuyor. Kahve içmenin de böyle güzel bir etkisi olduğunu söyleyebilirim diye düşünüyorum.